Merhaba arkadaşlar. Şimdi 12. derste yine çok önemli bir konuya geldik. Gerçi ben birçok konuya çok önemli diyorum ama gerçekten bir öneme sahip bu konu. Çünkü sorularda çok fazla karşınıza çıkacak. Yarım açı formülleri. Yine formül maalesef yapacak bir şey yok. Bu formülleri biliyorsunuz kağıtlara yazarak ezberliyoruz. Kullana kullana da öğreniyoruz değil mi? Şimdi yarım açı formüllerinden ilk başta sinüsü inceleyelim. Sinüs 2x. Yani 2x'li bir açı var. Biz bunu yarıya düşüreceğiz. X'li hale düşüreceğiz. Ne diyoruz? Sinüs 2x 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olur. 2x'lik açı bakın x'e düştü. Peki bu formülü biz nereden öğrendik? Nereden yapıyoruz? İspatı şudur arkadaşlar. Toplam fark formüllerini hatırlıyorsunuz bir önceki dersten. Bakın sinüs 2x'i x artı x diye yazıyoruz. Daha sonra toplam formülünde sinüs ne yapıyordu? Sin kos sin kos yapıyordu x'li bir şekilde. Bakın iki tane sin x cos x var. Dolayısıyla 2 çarpı sin x cos x'e dönüyor bunlar. Formülümüz buradan geliyor. Bu da ispatımız arkadaşlar. İspatımızı uçuruyoruz. Şimdi bunun küçük bir pratiğini yapayım. Mesela sinüs 70 derece. Ben bu 70 dereceyi düşürmek istiyorum. Yarıya düşürürsem 2 çarpı sinüs 35 derece çarpı kosinüs 35 derece olarak düşürebilirim. Bunu sorularda işime geldiği gibi yapıyorum. Yani soruyu nasıl çözmem gerekiyorsa, nasıl işime yarıyorsa o şekilde yapıyorum. Baktım ki yarıya düşürmek işime geliyor. Sinüs yarım açı formülünden yarıya düşürebilirim. Artı şunu bileceğiz. Bazen de bize sin x ve cos x'in çarpımı verilir. O zaman buradaki çarpım halindeki 2'yi karşıya bölü olarak atarsak, yani şöyle diyebiliriz. Sin x çarpı cos x eşittir sinüs 2x bölü 2. Şu mantığı da kullanabiliriz, tamam mı arkadaşlar? Burada küçük oynamalar yapabiliyoruz diyorum. Kağıdı uçuruyor. Örneğime geçiyorum. Bakın şimdi sinüs 3x'i a olarak vermiş. Sin 6x bölü sin 3x nedir diyor bana. Yani a cinsinden değerini bul diyor. Ne yaparız Genco? Söyle bakalım. Hocam ben biliyorum, bir yarım açı uygulamalıyız. Neden Genco? Çünkü konu o. Harikasın. Doğru. Çok güzel bir yaklaşım. Arkadaşlar sinüs 6x'i yarıya düşüreceğim. Bakın şimdi. Sinüs 6x'i 2 çarpı sinüs 3x çarpı kosinüs 3x diye açtım yarım açı formülü bölü aşağıda sinüs 3x var. Bakın bunlar tak tak birbirini götürdü mü? Götürdü. Elinde ne kaldı? 2 çarpı kosinüs 3x. Kosinüs 3x de a'ydı. Bunun yerine a yazarsanız elinizde 2a 2a kaldı. Neydi? 2a evinizin her şeyi. 2a reklam gibi oldu biraz. Cevap neymiş? 2a'ymış. Uçuruyoruz. Buraya geliyoruz.
Burada ne demiş bakalım? Sinüs pi bölü 12, kosinüs pi bölü 12. Ne yapabiliriz? Aa, biraz önce yarım açıdan sin ve kosun çarpımını öğrenmiştim değil mi? Ne demiştim o zaman? Sinüs x çarpı kosinüs x eşittir sinüs 2x bölü 2 olarak kullanabilirim demiştim. Çünkü bu bölü halindeki 2'yi buraya atın. Sinüs 2x'in yarım açı formülünün açılımı ortaya çıkar. Konuşabildim nihayet. Dolayısıyla bu 2'yi de buraya atarsanız şu şekilde de yeni bir kullanım elde edebilirsiniz. Peki bakın pi bölü 12, pi bölü 12. Ben bunu yarım açı formülüne göre açarsam bu aslında şuna göre pi bölü 12'nin 2 katı olarak yazılırsa sinüs pi bölü 6 bölü 2'dir. Tamam. Çünkü şu sinüs pi bölü 6'yı yarım açıya göre açarsanız bakın şimdi bunu yarıya düşürmek demek pi bölü 6'yı yarıya düşürmek pi bölü 12 yapmak demektir. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'e göre şurası pi bölü 6 ise burası pi bölü 12 olur. Pi bölü 12 olur. Dolayısıyla şu ikisinin yerine 2'yi karşıya bölü olarak attım. Sinüs pi bölü 6 bölü 2 oldu. Hafif karıştı galiba ama sanırım anladınız. Arkadaşlar sinüs pi bölü 6 nedir? Pi bölü 6 30 değil midir? Evet. Bu sinüs 30 derece bölü 2'dir. Sin 30 nedir? 1 bölü 2. Bir daha 2'ye böl. Cevap 1 bölü 4. İşte bu kadar. Tamam. Şurada ne yaptığımı umarım anlatabilmişimdir diyor. Bunu da uçuruyorum. Geliyorum arkadaki örneğe. Sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 4 ise sinüs 2x nedir? Sinüs 2x için bana ne lazım? Sin ile cosun çarpım halinde olması lazım değil mi? Peki onu buradan nasıl üretebilirim? Hocam iki kare yok, iki kare fark olmaz. Pardon hocam. Tam kare açılımı yapın. Yani her ikisinin karesini alın. Tamam. Bakın her ikisinin karesini alıyorum. Neden? Birincinin karesi gelecek. Sin kare x eksi 2 çarpı birinci ile ikincinin çarpımı sinüs x çarpı kosinüs x artı ikincinin karesi kosinüs kare x eşittir 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16. Şimdi bakın şurada sin kare x artı cos kare x ne yapar? 1 yapar. Sonra eksi 2 çarpı sin x çarpı cos x. Aa, bu neydi? Sinüs 2x'in açılımı değil miydi? Çok güzel. İşte bakın sinüs 2x'in açılımını burada gördüm. O zaman bunun yerine sinüs 2x yazıyorum. Eksi sinüs 2x eşittir cevap nedir? 1 bölü 16'ya. Bunu yapabilmek için eksi olan sin 2x'i karşıya artı diye atıyorum. Sinüs 2x olur. Buradaki 1 bölü 6'yı karşıya eksi olarak atıyorum. 1 eksi 1 bölü 16 olur. Tabi buradaki çıkarmayı yaparsanız ne olur? 16, 15. 15 bölü 16 olur. Eşittir sinüs 2x. Cevap budur arkadaşlar. Anladık? Anladık hocam. Tamam o zaman uçuruyorum bunu. Geliyorum kosinüse. Kosinüsün yarım açı formülü nasıl oluyor acaba? Arkadaşlar şurayı kapatın.
Kosinüs 2x kos kare x eksi sin kare x, yani 2 kare farkına çevirir kosinüs 2x, tamam mı? Açıyı 2x'ten x'e düşürür, yarıya düşürür ve 2 kare farkına çevirir. Peki bu nereden geliyor? Bunun ispatını yapalım. İspatı şudur arkadaşlar. Yine toplam fark formülleri bir önceki ders. Sinüs 2x, pardon kosinüs 2x, kosinüs x artı x'tir. Bunun yarım açı formülüne göre, pardon toplam fark formülüne göre uygulanmış hali budur. Burada bakın kos kare x, sin kare x elde edilir. Dolayısıyla formül ortaya çıkar. Tamam. Toplam fark formüllerinden bir önceki derste. Daha sonra arkadaşlar biz şurada diyelim ki soruda bunu kullanırsanız soru çıkıyorsa sıkıntı yok. Ama bunu kullanarak soruyu çözemiyorsanız ne yapacaksınız? Sin kare x yerine bakın. Kosinüs kare artı sinüs kare 1 değil midir? Siz sin kare yerine 1 eksi kos kare yazamaz mısınız? Yazarsınız. Gelip burada sin kare yerine 1 eksi kosinüs kare yazarsanız, tabi bunu eksiyle çarparsanız ne olur? 2 kos kare eksi 1'i elde etmiş olursunuz. Şu eksi bu eksi kos kareyi artı yapar. 2 kos kare elde edersiniz. 1 eksi 1'iniz olur. Eğer işinize bu yarıyorsa bu hale çevirip kullanacaksınız. Ha, bu da işinize yaramıyor. O zaman kos kare x yerine bu sefer bu sin kareyi karşıya atarsanız kosinüsün karesi 1 eksi sin karedir. Kos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazarsanız yeni bir özdeşlik ortaya çıkar. 1 eksi 2 sin kare x. O zaman da bunu kullanacaksınız. Yani bu üçünden 1, 2 ve 3 numaradan hangisi işinize yarıyorsa onu üretip onu kullanacaksınız. Ana hatlarıyla öncelikle bunu bilirsen tamam. Sonra sin karenin yerine 1 eksi kos kare ya da kos karenin yerine 1 eksi sin kare yazarak yeni iki tane özdeşlik üretebilirsin. Hangisi işine gelirse onu kullanırsın. Tamam. Biz de şimdi hemen şöyle bir örnekte inceleyelim, yapalım. Bakın mesela kosinüs x'i 1 bölü 4 vermiş. Öyleyse demiş kosinüs 2x nedir? Hemen biraz önceki formülleri aklıma getireceğim. Diyeceğim ki acaba bu birinciyi mi kullanayım, ikinciyi mi kullanayım, üçüncüyü mü kullanayım? Bakın size kosinüslü değer vermiş. Tamam mı? Kosinüs 2x'i soruyor. Buradan kosinüslü değeri olan şu ikincisini kullanmalıyım. Çok bariz bir şekilde gördüm. Hemen diyorum ki kosinüs 2x eşit olur 2 çarpı kos kare x eksi 1'e. O halde 2 çarpı kosinüs x nedir? 1 bölü 4. Karesini alırsanız 1 bölü 16 eksi 1. Çarparsanız ne yapar? 1 bölü 8 yapar. Eksi 1 eksi 7 bölü 8. İşte cevabımız budur arkadaşlar. İşime geleni kullandım. Dikkat ettiniz mi? Şu üçünden hangisi işime yarıyorsa onu kullandım. Soruyu çözdüm. Kağıdı da fırlattım. Gelelim buraya. Kosinüs üzeri 4 tabi 75 derecede eksi sinüs üzeri 4 75 derecede kaçtır? Neye eşittir? Sadeleştirin diyor.
Şuraya baktığınız zaman biz dördüncü kuvvetle ilgili herhangi bir şey biliyor muyuz? Bilmiyoruz hocam. O zaman ne yapacağız? Bırakalım hocam soruyu. Hayır, öyle şey olmaz. Ne yapacağız? Üstüne gideceğiz sorunun. Şimdi bu dördüncü kuvveti düşürelim. Arada eksi olduğu için bu iki kare farkıdır. Bu cos karenin karesidir. Bu da sin karenin karesidir. İki kare farkına göre açarsam kosinüs kare 75 eksi sinüs kare 75 çarpı, bir de bunun artılısı olacak tabi. Kosinüs kare 75 artı sinüs kare 75. Gördüğünüz gibi 4. dereceden 2. dereceye düşürdüm. Ne yaptım? 2 kare farkında 2 kare farkı şeklinde yazdım. Daha sonra bakın cos kare ve sin karenin toplamı ne oluyordu? 1. Açının bir önemi yok. Burası 1'dir. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Cos kare 75 eksi sin kare 75. Bu size neyi hatırlattı? Bana hemen bunu hatırlattı. Bakın cos kare x eksi sin kare x kosinüs 2x eşittir. O zaman ben bu açının iki katını alır cos 2x'i uygularım. Yani burası şu açılımın bir önceki adımı kosinüs 150 derecedir. Çarpı 1. Tabi 1'in bir etkisi yok. Onun için yazmıyorum. Buranın cevabı da ne çıktı? Kosinüs 150. Çünkü kosinüs 150 yarım açıya göre açıp açıyı düşürürseniz ne öğrenmiştik bakın. Şunu yaparız. Cos kare x eksi sin kare x. Açıyı yarıya düşürürüz. Her ikisinin karesini alırız. Arada eksi olur. Aynısıydı. Ben de toparladım. Şimdi kosinüs 150 nedir arkadaşlar? Hocam hemen şöyle birim çemberde gösterelim. Yatay eksene göre kıyaslayacağımız için kosinüs değişmez. Bu 180 eksi 30'dur. 30 dereceyi kullanırız. Şu ikinci bölgede olduğu için kosinüs burada eksidir. Eksi kos 30'a eşittir. Harikasın Genco. Kos 30 nedir hocam? Kök 3 bölü 2 ben söyleyeyim. Önüne bir de eksi koyarsın. Eksi kök 3 bölü 2 cevabın olur. Diyorum. Umarım anladınız. Şurayı hızlı geçtim. Fırlatıyorum. Evet, bu örneğe gelelim. Çok güzel bir soru tipi. Cos 20, sin 20. 20 ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapabilirim acaba? Tabii ki yarım açı yapacağım belli. İkisini de 10'a çevireceğim. Oradan bir şeyler çıkacak bence. Şimdi 1 artı şu cos 20'yi kosinüse göre yarım açı olarak açarsam 2 çarpı kosinüs kare açıyı düşürüyorum 20'den 10'a eksi 1 bölü sinüs 20'yi yarım açıya göre açarsam 2 çarpı sinüs açıyı hemen düşürüyorum 10'a çarpı kosinüs 10. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın buradaki eksi 1 ile bu artı 1 birbirini götürdü. Yukarıda ne var? 2 çarpı kosinüs kare 10 bölü aşağıda ne var? 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10. İkiler de gitsin hocam. Gitti. Kos kare 10'dan kareye 2 tane kos 10 var burada. Bir tanesi bu kos 10'u sadeleştirsin. Yukarıda kos 10, aşağıda sin 10 var. Bunun cevabı nedir? Kos 10 bölü sin 10 tabii ki kotanjant 10 derecedir. İşte bu arkadaşlar. Tabii bunun değerini bilmemize gerek yok. Bana en sade halini soruyordu. En sade hali ahanda budur. Diyor, kağıdı fırlatıyorum.
Çok güzel uçtu. Göremediniz siz tabii, ben gördüm. Evet, arkadaki sayfaya geliyorum. Tanjant 2x. Şimdi bunu yarım açıya göre yapalım. Yani bunun açısını yarıya düşürelim. 2x'ten x'e düşürelim. Buradaki formül şudur. Tanjant 2x eşittir 2 çarpı tanjant x, bakın düştü. Bölü 1 eksi tanjant kare x, yine düştü. Tekrarlıyorum. Videoyu böyle sadece izleyerek öğrenemezsin genco. Bunları kağıda yaz, tamam mı? Sürekli bak, sen de örnek çöz. Öyle sadece bakmakla olmaz. Yoksa çok zor gelir. İzlersin izlersin, sonra sınava gidersin, patlarsın öyle. Aa yapamadım hocam diyorsun sonra. Yapamazsın tabii, sadece izlemeyle olmaz, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız? Mesela tanjant 50 derece diyelim. Düşürmek istiyorsunuz. Tabii 2 çarpı tanjant 25 olur. Bölü 1 eksi tanjant kare 25 mesela. Bunun gibi gördünüz mü? Açı yarıya düşer. Hemen